Muğla'nın Marmaris ilçesinde yirmi Temmuz akşamı bir teknede çıkan kavga sonucu hayatını kaybeden Arda Deniz Onat'ın ölümüne ilişkin yeni detaylar ortaya çıktı. Bozburun Mahallesi Kocabahçe Koyu'nda demirli olan E Arda Deniz adlı teknede yaşanan olayda üç kişi tutuklanırken tartışmanın tekne konaklaması ile ilgili yaşandığı iddia edildi. İddiaya göre tekneyi kiralayan üç kadın Antalya'dan gelen erkek arkadaşlarını da tekneye davet etti. Ancak sadece iki kamarası bulunan teknede toplam altı kişinin kalamayacağını belirten tekne sahibi Kenan Onat ve oğlu Arda Deniz Onat bu duruma itiraz etti. Çıkan tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Kavga sırasında Arda Deniz Onat başına aldığı darbe sonucu denize düştü. Babası tarafından sudan baygın halde çıkarılan Onat, sahil güvenlik botuyla Germe Limanı'na götürüldü ve orada bekleyen sağlık ekiplerine teslim edildi. Hastaneye kaldırılan Onat tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Olayda yaralanan üç şüpheli ise Marmaris Devlet Hastanesi'ndeki tedavilerin ardından gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan şüpheliler çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Arda Deniz Onat'ın cenazesi dün Bozburun'da gözyaşları arasında toprağa verilirken Marmaris Cumhuriyet Başsavcılığı olayla ilgili soruşturmayı sürdürüyor.